Vücudumuzda yaşamımızı devam ettirecek her aktivite için protein üretiriz. E, ve hücrelerimizin içinde binlerce gen var. Bu anne babamızdan kalıtsal olarak aldığımız genler dahil. Şimdi e, duygu ve düşüncelerimizi ürettiğimizde taşıyıcı genler devreye girer ve hücrelerimize bu duygu düşünceyi taşır. Hücrenin zarının e, önünde reseptör dediğimiz, yani İngilizce receptor dediğimiz bir kapı var. E, bu kapı e, da e, bu e, duygu ve düşüncenin pozitif e, içerik ya da negatif içerik taşıdığına göre e, daha iyi proteini üretecek olan e, geni ya da daha kötü, daha az proteini üretecek olan geni işaretleriz. Yani o, o geni seçer. Yani şunu demek istiyorum. E, sürekli olarak diyelim ki siz diyorsunuz ki ben anne babamdan şeker hastalığım var, şeker aldım. E, o zaman sürekli olarak anne babanızın şeker hastalığını taşıyan hücrenin içindeki geni seçiyorsunuz siz. O zaman ne oluyor? Şeker hastalığınız zamanla tamamen kalıcı hale geliyor ve siz olmasanız da şeker hastası olarak nitelendiriliyorsunuz ve bu gittikçe daha e, protein miktarı azaldığı ve hep aynı geni çalıştırdığınız için e, genin kalitesi de düştüğü için şeker hastalığınız gittikçe artıyor. Ama deseniz ki eğer e, ben çok sağlıklıyım, e, hiçbir hastalığım, hastalığım bile demeyin çünkü hastalık dediğinizde beyin hastalıkla kendini ilişkilendiriyor. Ben çok sağlıklıyım, bütün bedenim sağlıklı. Diyelim ki bir şey üzerine çalışıyorsunuz, bedeninizdeki bir yer üzerinde çalışıyorsunuz. E, göğsüm çok sağlıklı, e, diğer göğsümle aynı şekilde derseniz eğer, e, o zaman ne yapıyorsunuz? E, bir müddet sonra sürekli olarak sağlıklı ve iyi protein yapan geni çalıştırdığınız için e, genlere mahkum olmuyorsunuz ve sağlıklı oluyorsunuz. Sevgilerimle.